Ayda dört milyondan fazla net gelir ve tek yaptığı şey bedenini pazarlamak. Ne üretim var, ne emek var, ne de kalıcı bir değer. Sadece artı on sekiz ticareti. Ve buna özgürlük, kendi parasını kazanmak gibi süslü etiketler yapıştırıyorlar. Kusura bakmayın ama bu özgürlük değil, modern eskortluk. Ve mesele tek bir kişi değil, bu milyonların önünde normalleştirilen çürümenin ta kendisi. Bugün bu çürümeyi, bu kirli endüstriyi konuşacağız. Kanalıma hoş geldin. Bana daha fazla denk gelmek istersen aşağıdan hemen abone olabilir, like ve yorum atarak çok destek olabilirsin. Şimdi konumuza dönelim. Az önce söylediğim rakam hala aklınızda mı? dört milyon lira net gelir. Ve evet, bu rakam yanlış duymadınız, net. Vergi sonrası, masraf sonrası cebine kalan. Bu paranın kaynağı ne peki? Yeni bir teknoloji mi icat etti? Bir şirket mi kurdu? İstihdam mı sağladı? Topluma faydalı bir iş mi yaptı? Hayır. Tek yaptığı şey bedenini satmak. Mahremiyetini bir ticaret ürünü haline getirmek. Burada durup düşünmek gerekiyor çünkü mesele tek bir kişi değil. Bu yeni bir sektörün, hatta daha doğru tabirle eski bir sektörün yeni yüzü. Eskiden arka sokaklarda, karanlık mekanlarda dönen işler artık H D kameralarla, profesyonel ışıklarla lüks ev stüdyolarında yapılıyor. Ve buna kadın özgürlüğü ya da kendi ayaklarında üzerinde durmak gibi etiketler yapıştırılıyor. Bakın, kimse kimsenin vücudunu nasıl kullanacağına karışamaz. Bu ayrı bir konu. Ama işin toplumsal etkisinden bahsettiğimizde burada koca bir normalleştirme operasyonu var. Özellikle genç kitleye pompalanan mesaj şu: Emek harcama, bir beceri geliştirmene gerek yok. Tek yapman gereken biraz cesaret, bir kamera ve sonra gelsin bedavadan milyonlar. Ve bu mesaj şu an TikTok'tan Instagram'a, Twitter'dan YouTube'a kadar her platformda dönüyor. Kimi üstü kapalı, kimi açık açık ama hepsi aynı şeyi söylüyor. Vücudunu satmak kolay para kazanmanın en hızlı yolu. Peki bu kadar para nereden akıyor? Bu kadar para akar çünkü insanların en ilkel dürtülerini oynayan bir pazar her zaman para kazanır. Bu işin müşterisi bitmez. Ama mesele sadece müşteride değil. Asıl mesele bu endüstriyi parlatan, estetikleştiren, kahramanlaştıran sosyal medya düzeninde. Artık bu içerik üreticileri birer influencer gibi pazarlanıyor. Markalarla işbirliği yapıyor, podcastlere çıkıyor, röportajlar veriyor. Sanki topluma ilham veren girişimciler gibi lanse ediliyorlar. Ama işin özünde toplumun üretken kesiminden koparılmış, kolay paraya yönlendirilmiş bir kitle var. Ve bu kitle giderek büyüyor. Artık on beş yaşındaki gençler doktor olacağım, mühendis olacağım demiyor. Ben de OnlyFans açacağım diyor. Çünkü gördükleri model bu. Birkaç fotoğraf, birkaç video, sonra ayda milyonlar kazanmak. Evet, milyonlar. Ama kimse o milyonların arkasındaki bağımlılıkları, tükenen mahremiyeti, yaşlanınca elde kalacak hiçliği konuşmuyor. Çünkü bunlar konuşulursa bu parıltılı balon patlar. Şimdi bazılarınız diyecek ki ne var bunda? Kadının kendi bedeni, kendi tercihi. Haklısınız, kendi tercihi. Ama bu tercihin milyonlarca insanın zihninde başarı hikayesi olarak pazarlanması, işte orada sorun başlıyor. Çünkü bu bireysel bir tercih olmaktan çıkıp toplumsal bir modele dönüşüyor. Ve bu modelin yarattığı kültür üretmeyen, sadece tüketen, anlık tatmin peşinde koşan bir toplum kültürü. Bugün konuşacağımız konu tek bir kişinin aylık üç buçuk dört milyon kazanması değil. Bu paranın hangi yolla kazanıldığı, nasıl bir kültürün beslenip büyütüldüğü ve daha önemlisi bu kültürün geleceğimizden neyi çaldığı. Şimdi olayı birazcık daha açalım. Bir kişi çıkıyor, bedenini sergiliyor, özel hayatını pazarlıyor ve karşılığında ayda milyonlar kazanıyor. Tamam, bu kişisel bir tercih ama mesele şu.
Artık bu tercihler sosyal medyada başarı öyküsü olarak servis ediliyor ve milyonlarca insanın bilinçaltına şu mesaj kazınıyor: Para kazanmak istiyorsan üretme, çalışıp uğraşma, kendini sat, daha hızlı, daha kolay ve daha karlı. Bunun tehlikesi nerede biliyor musunuz? Bir toplumun değer sistemini alt üst ediyor. Yıllarca emeğinle kazan, bilginle değer üret diye öğretilen şeylerin yerine artık yeterince teşhir et, para zaten gelir mottosu yerleşiyor. Daha kötüsü bu işin P R'ı yapılırken kullanılan dil. Kadın özgürleşiyor, bedenini sahipleniyor gibi kulağa hoş gelen ama içi boşaltılmış laflar. Halbuki gerçekte olan şey kapitalizmin en vahşi yüzü. Beden, duygu, mahremiyet hepsi satılabilir bir ürün ve satılabilir hale gelen her şey bir süre sonra ucuzlar. Mahremiyetini bugün milyonlara satarsın, yarın aynı şeyi yapmaya çalışan yüz binlercesi çıkar ve fiyat düşer. O zaman elinde ne kalır? Ne mahremiyetin, ne saygınlığın, ne de kalıcı bir gelir. Ama bu insanlar bunu söylemez. Çünkü onların derdi uzun vadeli bir hayat değil, anlık bir kazanç. Ve bu kazancın etrafında dönen sosyal medya ekosistemi. Onları sürekli parlatmak zorunda. Çünkü ilgi biterse para da biter. Eğer hala beni dinliyorsan yorumlarda kendini belli et. Tekrar konuya dönelim şimdi. Bakın bu noktada işin ekonomik boyutu var, psikolojik boyutu var, kültürel boyutu var. Ekonomik olarak kolay para, çalışmadan kazanma fikri toplumun üretkenliğini düşürür. Psikolojik olarak bu işi yapanlar her geçen gün daha uç noktalara gitmek zorunda kalır. Çünkü izleyicilerin ilgisi sürekli olarak doza bağlıdır. Kültürel olaraksa gençler artık meslek dediğinde doktoru, mühendisi, sanatçıyı değil, influencer'ı, onlyfans yıldızını hayal ediyor. Bu yüzden tek kişinin üç buçuk milyon lira kazanması sadece bir rakam değil. Bu rakam bir sistemin işaret fişeği, bir virüs gibi yayılan, normalleştirilen, alkışlanan bir sistemin. Ve evet, bu sistemin kullanıcıları sadece kadınlar değil, erkekler de var. Ama ne tesadüftür ki bu işten asıl para kazananlar hep aynı pazar mantığıyla pazarlanan tipler. İdealize edilmiş bedenler, Photoshop'la cilalanmış hayatlar, yapay hikayeler. İşte sorun burada. Topluma örnek diye sunulan bu figürler aslında en kırılgan, en geçici gelir modelini uyguluyor. Ama anlatılırken sanki sonsuza kadar sürecekmiş gibi anlatılıyor. Ve bu sadece bireyleri değil toplumu da kandırmak demek. Çünkü bu kültür yayıldıkça çalışarak yükselme inancı zayıflar. Yerine kolay yoldan köşeyi dönme hayali gelir. Bu hayalin sonu da her zaman hüsrandır. Ama tabii kimse bunu konuşmak istemez. Çünkü böyle bir balon patladığında hem bu kişilerin hem de bu kişileri parlatan ekosistemin kazancı biter. Şimdi buradan bakınca tek bir kişinin üç buçuk milyon, dört milyon kazanması belki kulağa vay be dedirtiyor. Ama bu sadece bir kişinin değil, tüm, tüm bu düzenin fotoğrafı. Ve dürüst olalım, bu düzenin kazananı üç beş kişi, kaybedeni ise milyonlar. Çünkü bu hikayeler milyonlara servis edildiğinde işin mutfağındaki karanlık kısımlar hep saklanıyor. Kimse sana şunu söylemiyor: Bak bu gelir modeli üç beş sene sonra çökecek. Bak her geçen ay daha fazla şey göstermek zorunda kalacaksın. Bak bunu yapmaya çalışan binlerce kişi var ve çoğu batıyor. Ama sosyal medyanın doğası gereği sana hep zirvedekiler gösteriyor ve sen sanıyorsun ki herkes böyle para kazanıyor. Hayır, gerçek şu ki bu piyasada tıpkı piyango gibi. Birkaç kazanan var, milyonlarca kaybeden. Peki bu neden tehlikeli? Çünkü bu modeli izleyen gençler çalışarak, öğrenerek, üreterek bir yere gelme fikrinden uzaklaşıyor. Yerine ne geliyor? Daha fazla ilgi, daha fazla teşhir, daha fazla şok. Bu yarışın kazananı yok. Çünkü sınır hep ileriye ittiriliyor. Ve işin en acı tarafı bu kültür sadece bireyleri değil, toplumun değerlerini de değiştiriyor.
Bir ülkenin gençliği geleceğe dair hayaller kurmayı bırakıp yarın sabah ünlü olmanın planlarını yapıyorsa o ülkenin yarını bugünden kaybedilmiş demektir. Bu yüzden mesele bir kişinin üç beş milyon kazanması değil. Mesele bu kazancın yöntemi ve bu yöntemin başarı diye yutturulması. Ve ben sana söyleyeyim, bu balon patlayacak. Çünkü balonların kaderi budur. Ama patladığında geriye kalan enkazı toplayacak kimse olmayacak. Ne bu parayı kazananlar, ne onları parlatan sistem, ne de alkışlayan kitle. İşte bu yüzden bu kültürü alkışlamayın, eleştirin, sorgulayın. Çünkü alkışladığınızda her kolay para hikayesi aslında toplumun elinden adil bir gelecek ihtimalini çalıyor. Bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Video hoşuna gittiyse like atıp abone olmayı unutma.